Bugün Türkiye tarihinin önemli köşe taşlarından biri olan 27 Mayıs 1960 devriminin 53. yıl dönümü. Bugün Amerikancı medyanın darbe olarak nitelendirdiği, AKP hükümetinin Darbeler Komisyonu'na havale ettiği 27 Mayıs'ın hedefi neydi? Şimdi 53 yıl öncesine dönüyoruz ve 27 Mayıs hareketinin gizlenmek istenen yönünü izletiyoruz.
53 yıl önce bugün halk Amerikancı Bayar Menderes iktidarını devirdi ve Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koydu. Elbette o güne gelinmesinde aylar önce başlayan yaygın halk hareketi belirleyici oldu. Halk hareketinin hedefinde Türk devleti içinde yuvalanan Amerikan Gladyosu vardı. CIA 1951 yılının Şubat ayında Türk polisini eğitmeye başladı. Emniyet İstihbarat Dairesi'nin o zamanki adı Önemli İşler Müdürlüğü'ydü. Daha sonra Yeraltı ve Yıkıcı Faaliyetlerle Mücadele Kursu adını aldı. Dersleri bizzat Amerikalı eğitmenler veriyordu. Hedef ülke ise Sovyetler Birliği'ydi. Türk polisi yalnızca istihbarat değil, ideolojik eğitimden de geçiriliyor, Amerika'ya hizmet ruhu ve halk düşmanlığıyla donatılıyordu. Sonradan yükselecek kişiler Amerika'ya eğitime gönderiliyordu. Gladio'nun Amerika'nın yanı sıra Türkiye'deki iktidar sahiplerine de hizmet eden bir gizli örgüt işlevi görmesi geleneği Menderes'le başlamıştı. 27 Mayıs devrimiyle emniyette kapısına kilit vurulan ilk büro işte bu Gladio hizmetindeki istihbarat merkezi oldu. Tüm dosyalara el kondu. Müdürlük lağvedilmedi ancak etkisizleştirildi ve yabancı unsurlardan temizlendi. Menderes'in polis şefleri Demokrat Parti yöneticileriyle birlikte Yassıada'da yargılandı. Aynı temizlik o zamanki adı Milli Asayiş Hizmetleri olan MİT'te de yapıldı. Milli Asayiş Hizmetleri Başkanı Ziya Selışık görevden alındı. Başkanlığa Tümgeneral Naci Aşkun getirildi. Teşkilatta büyük çapta tasfiyeler yapıldı. Hedef MAH içindeki CIA ile bağlantılı unsurlardı. Yassıada mahkemeleri Gladio hizmetindeki medya tarafından hep Menderes'in kişisel suçlarının sorgulanması olarak tanıtıldı. Oysa Yassıada duruşmalarında Amerikancı Gladio'dan hesap soruldu. Mahkeme, Gladio'nun Türkiye'deki ilk tertibi olan 6-7 Eylül olaylarını sorguladı ve tertibin sorumlularını ortaya çıkardı. Dönemin Başbakanı Adnan Menderes olayları arabasının içinden izlemişti. Hükümet emniyet güçlerine hırsızlık ve yangınlar dışında göz yumun talimatı vermişti. Hatta polis olaydan sonra komünist avına çıkarak Aziz Nesin, Kemal Tahir gibi solcu yazar ve aydınları toplamış ve tutuklamıştı. Ancak Yassıada sorgulamalarının sonucunda Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan idam edildi. Özel Harp Dairesi'nde bir dönem başkanlık yapan Orgeneral Sabri Yirmibeşoğlu da yıllar sonra 6-7 Eylül olaylarının bir Özel Harp Dairesi işi olduğunu açıkladı. Yirmibeşoğlu, 6-7 Eylül olayları muhteşem bir örgütlenmeydi ve amacına ulaştı diyerek Yassıada sorgulamalarının ortaya çıkardığı gerçekleri bir kez daha doğruladı.
Özel Harp Dairesi içinde yapılan da farklı değildi. 27 Mayısçıların Menderes'in silahlı gizli örgütü olarak gördükleri Özel Harp Dairesi'nin başkanı Tümgeneral Daniş Karabelen, Başkan Yardımcısı ve Kurmay Başkanı emekli edildi. Özel Harp Dairesi'nde görev yapan ondan fazla subay da tasfiye oldu. Ancak görüldüğü gibi Amerikancı Bayar Menderes iktidarına karşı yapılan 27 Mayıs devriminin odağında Gladio vardı. 27 Mayıs polis teşkilatında MİT'te ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yuvalanmış Gladio'ya karşı devrimci bir çıkıştı. Devleti karanlık güçlerden temizlemek için devlet içindeki CIA bağlantılı unsurlarla hesaplaştı.